Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 2024 yılında 15 tatil yani sömestr tatili ne zaman başlayacak, ne zaman bitecek bu sorulara yanıt vereceğiz. Siz değerli takipçilerimizle birlikte. 15 tatil 22 Ocak 2 Şubat 2024 tarihleri arasında olacak. Yani 15 tatil öğrencinin dört gözle beklediği sömestr tatili 22 Ocak tarihinde başlayacak. 22 Ocak tarihinde başlayıp 2 Şubat tarihinde sona erecek. Bunu sizlere söyleyelim. Ekranda görebileceğiniz üzere 22 Şubat 2022, 2024 Pazartesi başlayıp 2 Şubat 2024 Cuma günü sona erecek. İkinci ara tatilde 8-12 Nisan tarihleri olacak. 2024 yaz tatili 14 Haziran'da başlayacak. Bu bilgilendirmeyi sağlayalım. 15 tatilde biliyorsunuz. Buradan tatil planlarınızı şimdiden yapabilirsiniz. Tarihi sizlere aktardık. Tarihin değişme gibi herhangi bir şansı yok. Zaten 22'sinde başlıyor fakat 19'u Cuma tatile çıkılıyor. 20-21 Cuma yani cumartesi pazar olduğu için bunları saymadık. Normalde biliyorsunuz 15 tatil hafta sonu tatilleriyle birlikte 16 güne çıkıyor. Hafta sonu tatillerini sayarsak 16 gün tatil yapacak bütün öğrenciler. İkinci ara tatilin vaktini söyledik. İkinci ara tatil 9 gün olacak. Bunu sizlere aktaralım. Biliyorsunuz Kasım ve Nisan ara tatilleri bundan birkaç yıl önce eklenmişti. Normalde sadece yaz tatili ve sömestr tatili vardı. Fakat şimdi tatiller birazcık genele yayıldı. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte 2024 yılında 15 tatilin yani sömestr tatilinin ne zaman başlayacağını, ne zaman biteceğini aktarmaya çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.